Ay. Ha, kayıt normalmiş. Tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün elimde Samsung'un yeni 10.000 wattlık powerbank elimde ve bunun sevdiğim özelliklerini sizinle göstermek istedim. Şimdi burada güç düğmesi var normal. Burada USB-C, burada da normal USB girişi var. Aynı zamanda arkada daha fazla bir çok iyi bir özellik var. Burada da kablosuz şarj aleti bile bölümü var. Şimdi hemen kulaklığımı koyuyorum. Ve şarj başladı. Otomatik olarak. Şimdi normalde kablosuz şarj olmadan koyuyorum. Şimdi koyunca gene şarj ediyor buradan. Buradan düğmeye bastığımda şarj işlemi çalışıyor. Koyduğumda aynı zamanda diğer Samsung S cihazlar da için geçerlidir. Yani mesela ne bileyim S8 veya S9. Böyle. Aynı zamanda benim kullandığım Galaxy Gear S3 de dahil. Bunun sesi kapalı mı? Açıkmış. Böyle ve normal şarjda da şarj ediliyor. Arkadaşlar eğer isterseniz de bu powerbank'ten de almak isterseniz eğer Teknosa'da normal bunlar satılmıyorlar ama eğer benzeri bulursanız eğer satıyorlar ama internetten veya uygulamadan da var. Uygulamada bunlar tam 3000 liraya satıyorlar arkadaşlar. Ve zamlar gelmeden önce siz de alın bunu. Şimdi kendi telefonumda nasıl çekim yaptığımı, ya şimdi çekim diyorum ya. Telefonum nasıl şarj ediyor onu göstereceğim şimdi size, bir dakika. Evet, başladı şu anda. Telefonum burada. Şimdi koyuyorum buraya. Şimdi normalde telefonu buraya koyduğumda burada kırmızı ışık yanmıyor bastığımda. Şimdi sönecek ve yine çıkacak. Çıktı. Şarj başladı.
Evet, şu anda benim şarjım %35'te ve şu anda 1 saat 36 dakika sonra şarjı olacakmış. Özellikler böyle. Tamam, kapatıyoruz. Ve şimdi ayırdığımda bakın ses geliyor. Arkadaşlar buradan ses geliyor. İnanılmaz. Bakın birazcık ayırdığımda şarjlar devam ediyor. Şimdi böyle yaptığımda bana yine devam. Böyle yaptığımda tabii ki de şarj kesildi. Neyse, şimdi ben bunu şarja taktığımda bakın arkadaşlar, powerbank'i şarjda lazım olduğu zaman ve hemen gittiğinizde bunu hemen şarj edin. Çünkü bazı başka yerlerde de lazım olduğunda powerbank'in şarjı biter, o zaman size şarjsız kalırsınız. Bu da size benden bir uyarı oldu. Bu tarz videoların ve Samsung'un devamı gelmesini istiyorsanız bu videoya en az 300 like atın. Çünkü bu video 300 like gelirse eğer Samsung'un daha özelliklerini tanıtacağım arkadaşlar. Ve başka videolar da çekeceğim. Videom buraya kadardı. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay.